Bu numara için bana full Biskambil destesi yanında dört tane yardımcı kart lazım oluyor olacak. Bu dört kartın ne amaçla kullanılacağını zaten açıklayacağım. Önce desteği alıyorum. Desteği şöyle güzelce birkaç kez karıştıracağız. Şöyle güzelce karıştırdık. Bir kere de mesela fero yapalım. Şöyle güzel bir şekilde de fero yaptık ve deste karışmış oldu. Şimdi yapılacak şey şu. Bu desteği dörde böleceğim. Ama tabii ki böyle kartları nizami bir şekilde değil, random yani rastgele bir şekilde koyacağım. Seyirciden isteyeceğimiz şey ise şu. Şimdi perlerin bir, iki, üç ve dört şeklinde isimleri var. Seyirci ya kendi yapacak bunu ya da bize tarif edecek. İstediği zaman atıyorum bir diyecek. biri kapatacağız ve bir daha bire hiçbir kart koymayacağız. Bunu tabii ki sırasız bir şekilde hissettiği sırayla söyleyecek ve seyirci buraları tamamen kapattıktan sonra numara ikinci faza geçiyor olacak. Burayı hızlı bir şekilde ilerletiyorum ve atıyorum seyircinin burada üç dediğini varsayıyorum. üçü kapattık ve üçe bir daha hiçbir kart koymayacağız. Mesela burada bir dediğini varsayalım. İstediği zamanlarda dört ve ikiyi de kapatabilir. Mesela dördü kapatmış olsun. Son olarak da yine istediği zaman ikiyi kapatabilir. Bütün kısımları kapattıktan sonra ayraç olarak neden farklı kartlar kullandığımız size bir açıklayayım. Burada farklı kartlar kullanmamızın sebebi seyircinin nerede durdurduğunu tam olarak görebilmek. Desteği açtığımızda çünkü farklı renkli kartlar kullandığınız zaman seyircinin durdurduğu yerleri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle iki, üç, dört tane ayraç kartımız olduğu için tabii ki dört farklı yerde durduk. Desteğin geri kalanıyla da herhangi bir işim yok. Aslında şu desteği şöyle açıp bütün kartların farklı olduğunu size gösterebilirim. Hatta şu şekilde açalım. Tüm kartların farklı olduğunu görüyorsunuz. Ve burada seyirci dört farklı yerde durdurmuş oldu. Bu kartları açtığımda Sinek iki, Maça Kız, Karon ve Kup altı olduğunu görmüş oluyorum. Burada şu kartların herhangi birinin ya da birkaçını tekrar etmediğini de görmüş olabilirsiniz tabii ki. Ve hep söylediğim bir şey var. Diyorum ki eğer bir numaranın sonuna geldiğinizde çoklu ihtimallerden bir ya da birkaçı varsa, yani burada elli iki farklı ihtimalden dört tanesi geldiyse mutlaka orada sihirbazın tahmini vardır diyoruz. Bu tahminin tabii ki şu anda göz önünde olması gerekiyor ve benim tahmini yapabileceğim en güzel yer şu ayraç kartların ta kendisi. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Birçoğunuz biliyorsunuz ki bu kanalın kurulma sebebi kart sihirbaz olmak isteyen, e, amatör bile olsa, kendi çapında bile olsa bir şeyler yapacak olan arkadaşların nereden başlayacağını bilmemesi, ne şekilde ilerleyeceğini bilmemesi ve kart numaralarından önce ne tür mekaniklere veya bilgilere sahip olacağını bilmemesi. Dolayısıyla biz burada sıfırdan başladık. Hangi desteleri kullanmalıyızdan, hangi ortamda kart numaralarını yapmalıyız'a kadar birçok şey öğrendik. Daha sonrasında teknikleri öğrendikten sonra kart numaralarını öğretmeye Başladık. Özellikle basit numaralardan başlamak istedim. Bu yorumlarda sık karşılaştığım bir soru. E, ileride tabii ki advanced numaraları da gösteriyor olacağız ama burada adım adım gitmeye çalıştığımız için ilk başta basit self-working numaralar özellikle. Çünkü self-working numaralarda numara kendiliğinden çıktığı için herhangi bir sihirbazlık yeteneği gerekmez ya da çok az bir dokunuş yapmanız gerekir. Veya seyircinin kontrolüyle ilerleyen numaralar seçmeye çalışıyorum. Bugün yine bu doğrultuda çok güzel bir numara göstermiş olacağım. Numara hem self-working, yani kendi kendine çalışıyor. Tabii küçük bir setup olacak, onun ne olduğunu birazdan konuşacağız. Hem de seyircinin yönlendirmesiyle ilerliyor. Ve çok güzel bir kicker ending dediğimiz seyircinin beklemediği güzel bir şaşırtıcı sonla tamamlanıyor olacak. Numaranın ismine The Splitter diyeceğiz. Sürekli desteleri böldüğümüz için ve daha doğrusu seyirci böldüğü için ve gördüğünüz bir şekilde güzel bir finalle de numara noktalanmış oluyor. Şimdi benim perspektifime geçeceğiz. Önce şu küçük ön hazırlık neymiş bir onu öğreneceğiz. Daha sonra bu numara nasıl kendi başına çıkıyor ve seyirciyi nasıl güzel bir şekilde şaşırtabiliriz? Bu soruların hepsine beraberce yanıt buluyor olacağız. Şimdi önce şu küçük ön hazırlığın ne olduğunu bir konuşalım. Numaranın sonunda hangi dört kartı çıkartmak istiyorsanız onların aynısını tabii ki ayraç kart olarak belirlemeniz gerekiyor. Burada aslında dört tane as falan da çıkartabilirsiniz ama rastgelelik süsü vereceğimiz için dört tane aklınızda kalacak rastgele kart daha faydalı olacaktır. Ben burada her suite'den birer tane aklımda tutabileceğim kart aldım. Tabii ki dört tane daha akılda kalıcı belirleyici kart değil, daha rastgele kartlar. Sinek iki, Maça Kız, Karon ve Kupa aldı. Ve bunları ben genelde şu sırayla tutuyorum. Chased Order'dan bahsetmiştik. İşte Clubs, Hearts, Spades, Diamonds demiştik. Bu sıralama benim aklımda kalan bir sıralama olduğu için genellikle bu sıralamayı kullanıyorum. Siz tabii ki farklı bir sıralama kullanabilirsiniz. Ama benim kullandığım sıralama bu. Tabii ki şunları da bu kartlara göre diziyor ve kapalı bir şekilde tutuyor olacağız. Ve numaraya bu şekilde başlayacağız. Bu kartları nasıl konumlandıracağız? Yapacağınız şey şu yaptığınız sıralamadaki en sondaki kartı destenin en altına koymak. Kalan üç kartı aynı bu sırayla şu ilk kart şurada en üstte olacak şekilde destenin üstüne koymak ve bunların da üstüne destenin ortasından rastgele bir tane kart koymak. Yani durum sonuncu kart en altta, en üstte bir tane rastgele kart, onun altında da şu üç kart sıralı bir şekilde ilerliyor. Ön hazırlığımız bu şekilde. Bu ön hazırlığı yaptıktan sonra numaraya başlıyor olacağız. Şimdi numara nasıl çıkıyor hep beraber öğrenelim. Şimdi numaranın başında şu üstteki dört kartın ve alttaki kartın bozulmaması lazım ya. Bunları sabit tutacak şekilde saate karıştırma ve kesmeler yapabilirsiniz. Riffle Shuffle'da bunun nasıl yapılacağından daha önce bahsetmiştik. Bu şekilde karıştırdığımda üstteki birkaç kart ve alttaki kart sabit kalıyor. Dolayısıyla bizim setup bozulmamış oluyor. Tabii ki bildiğiniz false cut'lardan da uygulayabilirsiniz. Ama başlangıç pozisyonumuzu söyledik. Daha sonrasında şimdi biz bir, iki, üç, dört diye dizdik ya. Sinek iki burada. dört dediğimiz kartta destenin en altında.
Aynı bu sırayla bir, iki, üç ve dört diyecek şekilde birer tane kart koymanız lazım. Bu şekilde başlamanız lazım. Öbür türlü çıkmıyor. Buradan sonra gelecek kartların hiçbir önemi yok. Şimdi burada bir tane kırılma noktası var zaten. Ondan da bahsedeceğim. Mesela atıyorum seyirci burada iki dedi. Bu arada siz burada ekstra bir kart koymanızdan kaynaklı en altta şu koyduğunuz rastgele kart. Burada sinek iki, burada kupa altı, burada da maça kız olmuş olacak. Dolayısıyla biz ikiyi kapattığımızda ve birazdan geriye doğru toplayacağız. Geriye doğru topladığımızda kupa altı bu kartın üstüne binmiş olacak ki bu kart da kupa altı. Bunu zaten açıklayacağım şimdi. Seyirci mesela burada dört demiş olsun. Şurada üç demiş olsun. En sonda da bir demiş olsun. Ama en son kartın kapanana kadar elinizde kart kalması lazım. Hani, e, seyircinin bütün kısımları kapatması gerekiyor. Eğer siz sona kadar yaklaştığınızda hala son bir defa dur demezse veya hala açık kısımlar varsa olabildiğince yavaşlayın. Daha da elinizde üç dört kart kaldığında seyirci dur demezse elinizde en az bir kart kalması gerektiğini söyleyin. Ha, buna rağmen hala dur demiyorsa zaten o insanlara numara yapmayın. Dört tarafı da kapattıktan sonra şöyle biraz daha ortalayalım. Şimdi ne dedik? bir, iki, üç ve dört dedik, doğru mu? dörtten başlayacak şekilde şu elimize kalan son peri buraya kapatacağız. Neden? dört burada olduğu için karon burada. Şu kartın bunun üzerine gelmesi lazım. Daha sonrası üç, daha sonrası iki, daha sonrası da bir. Şimdi numaranın tek kırılma anı şu. Burayı açtınız. Şöyle biraz daha kadrajda açalım. Burayı açtınız. Burayı açtığınızda aslında seyircinin dur dediği yerdeki kart şu beyaz kartın bir altındaki kart. Ama siz burada seyirciyi lafa tutarken beyaz kartı ve bir üstündeki kartı alacaksınız. Ki burada zaten denk geldiğini iki kez gösterdik. İkinci kez aynısı. Üçüncü kez aynısı. Dördüncü kez aynısı. Şimdi bunu yaptığınız zaman seyirci bunu fark etmeyecek mi diye sorabilirsiniz. Eğer benim yaptığım performansı siz fark etmediyseniz emin olun seyirci de fark etmeyecektir. Tabii ki burada lafa tutmak da önemli ve tamamıyla seyircinin kontrolüyle gittiğimiz için seyirci şüphelense bile, e, kendi seçimleri doğrultusa burası çıktığından dolayı herhangi bir şey söyleyemeyecektir. Bunu ama bu şekilde açmayın. Aynı benim sunumda yaptığım gibi önce şu kartları kapalı bir şekilde tutun, tahmin kartlarını. Daha sonrasında şu kartları açın, rastgele kartlar geldiğini söyleyin. En sonunda da kartları çevirerek birebir eşleşme olduğunu göstererek numarayı bitirmiş olabilirsiniz. Dediğim gibi en sevdiğim numaralardan biri. Zaten seyircinin kontrolünde ilerleyen numaralar daha etkileyici numaralar olmuş oluyor. Hele ki self-working ise, yani basit kendi kendine çıkan numaralarsa uygulaması ve seyircinin tepkilerini izlemesi oldukça keyifli olmuş olacaktır. Splitter bu şekildeydi. Umarım numaradan keyif almışsınızdır. Anlatımımı, e, tutorial'ı genel olarak da videoyu beğendiyseniz izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.